Adana Rakipbul Ligi'ne hoş geldiniz. Bugünkü rakibimiz Börü. Arkadaşlar Instagram'dan duyurmuştum ama mesajımı görmeyenler için buradan da duyurayım. 30 ve 31 Ocak'ta iki maç oynayacağız üst üste. Öbür grubun lideriyle ilk maçımız. Ve o iki maçta da bizimle beraber olacak bir misafirimiz var. Rüya Futbol İstanbul'dan gelecek. İki maçlığına da olsa Anatolia Klan'a hayırlı olsun. Puan durumunu da buradan görün arkadaşlar. Lige 4'te 4 ile başladık. 5'te 5 olsun inşallah. Seri bozulmasın. Dualarınızı esirgemeyin. Son video birazcık beklentilerin altında kaldığı için, daha az izlendiği için birazcık depresyonda olduğum doğrudur.
Hakan'la ilgili birkaç yorum yapacağız.
Evet. Evet, Hakan yine mi izin alamadı?
Yine izin alamadı abi.
Abi. Haso yeter, belimi kırdın.
Kırdın mı?
Evet.
Buraya 5 tane. Evet. Haydi.
Sert at.
Haydi.
Sert at Haso.
Bravo.
Öbür köşeye sert.
Bravo, tamam.
Üzerime vurur musun? Tamam. Ha. Haso ne yapıyorsun oğlum? Hasan. Rakip takımda bak şu hakemin yanında mavili. Çok teknik bir oyuncu, onun önünü açmayın.
Açmadım.
Açmadı. Açmadı. Eksik başlayacağız. İsterseniz başlayalım, eksik oynayalım. Hadi eksik başlayacağız. Hah. Güçlü takıma karşı eksik oyna. Ha, ne güzel dünya. Bravo Hayalet. Oyna aslanım. İyi topçu bu, iyi topçu bu. Reşo. Aferin Hayalet. Top nerede lan? Yusuf Hoca, Yusuf Hoca. Kanman var mı?
Bir tek Erdal var. Şimdi Erdal'a doğru Mehmet göğsüyle indirdi. Emre bir kez daha Erdal. Yakın mesafe Abdullah.
Öne açıldı. Aferin, yerleş. <clears throat> Öne doğru savunma. Ya. Yön değiştirdi 10 kere topu ya.
Erdal kaleye baktı ve müthiş bir gol. Orta sahadan topu filelere gönderdi Erdal Yıldız. Alışık olduğumuz goller Erdal.
Allah'ım ya Rabbim ya. Gel. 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 Haso. İbo.
İbrahim çizgi indi. Ortası Bedirhan tokatladı. Yusuf'ta kaldı top. Yusuf sıyrıldı. Vuruşu ve top filelerde. Hemen cevap veriyor Yusuf'la Anatolia Klan.
Aa, bravo, gel Kemal. Formasını giysin. Tamam böyle devam edebilir. Turuncuyu al, turuncuyu al. Turuncuyu al. Turuncu beyler. Öne çık. Vurdurma gene. Muhsin senin. Bravo lan hayalet. Aferin. Lan at lan İbo bunu. Hayalet. Bırak dayı. Hasan hızlı çıkart Muhsin. Abicim Muhsin, Muhsin. Oğlum beni dinle. Aferin. Aferin. Aferin Reşo. Aferin Muhsin. Hasan, Reşo. Reşo aferin lan, çok iyi top. Aferin.
Yusuf. Muhsin şık sıyrıldı. Karşı karşıya. Muhsin sert vuruyor.
Bravo Kemal.
Tevfik Hamit pası Kemal girdi araya. İbrahim'in önüne. İbrahim kaleci de geçti. Açısını kaybetti. Kemal ve top filelerde.
Basit oyna oğlum. Basit oyna oğlum. Basit. Döndürme evet. Aferin Reşo. Lan İbo sana helal olsun lan. <laughs> Reşo senin attığın uzaklaştırmayı asist yaptı. Önü açık. Ya Emmoğlu. Rüzgar fazla ya. Rüzgar fazla. Garantiye alalım. Adam iyi vuruyor. Zaten iyi vurduğuna güvenmese vurmaz oradan. Hasan dokun bana. Götür oğlum. Götür oğlum buradan.
Bizde kalsın. Bitirdin. Haso bitir. Aslanım benim gel. Evet bizim. Bizim. Geldi. Hasan. Hasan tek oğlum. Tek oğlum, basit oğlum. Basit oğlum. Bravo. Bravo Kemal. Bravo Muhsin. Bravo Muhsin. Hasan iyi koşu. Hasan iyi koşu.
Top korner. Şimdi Hasan estetik bir vuruş. Savunmadan döndü. Muhsin aldı. Tamamlıyor. Muhsin topla buluştu. Şimdi ceza sahasına İbrahim. Kale.
Hasan. Hasan. Şu ikiliyle topu hızlı buluştur be.
Tamam abi.
Tamam. Yanında kısa kısa gör. Bilmiyorum. Oo kardeşim ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun lan sen? Bu kim? Bir dakika, bu kim?
Hani?
Kim oğlum bu?
Gene mi gelmedi?
Ben takımıma orta saha katıyorum.
Bravo.
<laughs> Hani nerede o koymuyor diyen?
Ben takımımı
Gel.
Ayağım sakat.
Tamam.
Ayağım sakat. Sallama.
soluna.
Dün geceki fotoğrafta gördü herkes. Bayağı seviniyordun maç sonu. Bayağı seviniyordun maç sonu. Böyle yapıyordu he. Hiç sakat gibi durmuyordu.
Sen dün ne yaptın?
Ben takımımın sağına, soluna, önüne, arkasına adam almıyorum.
85 lira kaçırdın.
Sıkıştığım yerde Hakan Temel'i alıyorum. Canlandırıyorum.
<laughs> Sen takıma orta saha katmıyorsun.
Kardeş bir şey söyleyebilir miyim ben?
Söyle kardeş.
Dışarıdan izlediğim kadarını söylüyorum.
Gelmedi mi?
Kemal sağ bek oynamazsın kardeş. Kemal stoper oynasın. Yok yok yok.
Mehmet iyi ya ortada. Hayalet iyi ortada. Hayal böyle iyi, böyle iyi devam.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hakan'ı dinlemeyin, böyle iyi, böyle iyi. <laughs> Ver kanka, teşekkür.
Bence yanlış.
Tamam, oğlum iyi gidiyoruz ama.
Ben sana şu an bir şey söyleyeyim mi kardeşim? <clears throat> Bak. Bütün sohbetimi söylüyorum.
Tamam söyle.
Tamam mı?
Söyle, dinliyorum.
Şu an adamlar 2-3 tane gol bulsun.
Evet.
İç savaş çıkacak bizim takımda.
Bulamayacaklar.
İddiaya bulamayacaklar.
Yemeyeceğim.
Şu anki rahat oyununuzun sebebi zaten rakibe üstünlük kurduğunuzdan.
He? Tamam. Rakip güçlü, yanlış anlama.
Tamam ben kötü demiyorum oğlum zaten.
Tamam.
Ben kötü demiyorum zaten.
Hı. Topçu Reşo'ya mı dedin? Yusuf Hoca Reşo'ya mı dedin topçu diye? O çünkü değil.
Hissediyorum kaleye vuracak.
Bu ne lan? Bu nasıl gol oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? He. He lan. Aferin lan bize. <laughs> Aferin Reşo bir daha. Aferin Reşo. Reşo topçu oğlum.
Arka beyler uyanık ol.
Hayır hayır hayır. Aferin lan. Oldu. Oldu oldu. <laughs> Kemal çok iyi lan.
Yusuf sağ tarafa bir pas. Sert bir vuruş, müthiş bir gol. Kemal Aydınç füze gönderiyor.
Nasıl lan? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Aferin lan Reşo. Adam Premier Lig sevinci yaptı halısahada. Kaleci patladı.
Aferin lan Reşo, kendin yap.
Ve güzel attı ama. Reşo daha ne yapsın?
Hasan Umut birbirine bıraktı. Bir anlaşmazlık. Yusuf topu kazandı. 3'e 2 geliyor Anatolia Klan Muhsin. Arka direkte İbrahim var. Muhsin rakibini çok şık geçti. Bir de harika şut.
Aferin. Ay. Lan hayalet çok iyi top lan. La oyna, düdük var. Ah!
Erdal baktı kaleye. Vuruşu Abdullah çok iyi uzandı.
Ananı avradını ya. Elimi sıyırdı. Geri çekilme, geri çekilme, öne doğru git. Geri çekilme. Aferin Kemal. Götür, götür buradan. Muhsin. Yazdın lan. Ananı avradını. Ananı avradını. Hakan bana asist yaz.
Kaldı. Yusuf bıraktı Hasan. Abdullah'tan Muhsin'e çok iyi pas. Muhsin rakibini aldı karşısına. Muhsin bir de bacak arası. Muhsin bir de müthiş şut. Muhsin 4 gole imza atıyor.
Ulan ulan. Adam bir maç gelmedi nasıl sallıyor? Reşo da sol ayağıyla verdi. Gel. Bizim. Aferin. Hasan bravo. Hasan.
Yusuf. Hasan'a çok iyi pas. Hasan baktı kaleye, sol ayak ve top bir kez daha filelere gidiyor.
Efendim. Bilmiyorum. Bilmiyorum ne yapayım. <laughs> Kimse yok, baskı yok, baskı yok, baskı yok. Reşo içeri kay, kaptırırsa. Bravo çocuklar. Aferin. Aferin lan hayalet. Haso iste lan. Baba. İbo gerçekten iyi. İbo harbiden iyi abi. Hakan diye bir oyuncu var, sen tanımazsın. Aratmıyor. Aratmıyor. <laughs> Ha.
Kemal'ın kötülüğü şaka mı?
Şut geldi. Bak asist yapacak. <laughs> Öyle dedim diye burada. Oo.
Böyle bir hezimetin çıkması neden oldu? Umut Tevfik çok şık dokundu. Akıl dolu bir vuruş Tevfik'ten.
Ya kariyerinde kaç tane öyle golün var? Güzel attı. Vallahi güzel attı.
Her maç jenerikli goller yemen şaka mı?
Adam çok iyi gol attı. Reşo çalım atar. Reşo'ya destek Hasan. Ya.
Lan kendinize gelin lan.
Ya destek. Görene versem daha iyi. Çok iyi top. Tekte. Aferin Reşo'ma. Aferin Reşo'ma, iyi koşu. İyi koşu.
İyi olsun artık, iyi karar.
Ya ne saçmalıyorsunuz? O ne lan? Bilerek dışarı attı. Gel lan gel. Kemal. Aferin lan hayalet. Hayır, müdahale yok. <laughs> Tekte. Penaltı, penaltı. Hayalet, hayalet git at dayı. Yo yo, saygısızlık abi, atmam ben. İnşallah kaçırırsın. İnşallah kaçırırsın. İyisiniz, iyisiniz. Ayağınıza sağlık. Harbiden iyiydiniz. Her maç bir jeneriklik golüm var be. Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık. Yusuf Hoca ayağına sağlık, iyi maç. Ayağınıza sağlık.
Replay yapalım mı onu?
Gel gel gel.
Abi ana sağlık.
Ya su iyiydin oğlum. Bitti.
Ya sen ayağını.
Senin tek bir destekçin vardı sahada, o da takım arkadaşın.
Oğlum nereye vurdun sen?
Atamaz dedi, dengemi bozdu.
Oğlum.
Harbiden sen niye çocuğun özgüvenini kırıyorsun?
Kaçırdıktan sonra söyledim.
Sen niye özgüvenini kırıyorsun?
Ya yürü git bunun özgüvenini ya. O nasıl penaltı oğlum?
Nasıl penaltı aldım?
Bir daha hiçbir...
Nasıl kaçırdın?
Konuştum.
Nasıl?
Kemal, Kemal sonda o topu bilerek mi dışarı attın?
Maçın adamı. Maçın adamı.
Ama iyi takımlarda ha.
Börü iyi takım abi.
İyi takımlarda hakikaten.
Börü iyi takım. Yemin ederim biz oynatmadık adamları.
Ama biz çok iyiyiz. <laughs>
Şu bir zu yapsın hele bir kere. Yap hele yap.
Zu.
Yap hele yap. Bir zu.
Zu. Su.
Zu. Gel gel gel.
Oğluma yapacağım.
Çekil, çekil.
Yanlış yaptın, yanlış yaptın.
Çekil yapsın.
Bir şey yapmadım.
Bu hareketten sonra beyler, bu hareketten sonra sizi dağıtıyorum. Anatolia dağılmıştır.
Bak hele.
Ne yapıyor bu, bir dakika. Hadi Reşo git konuş dayı.
Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar maçı kazandık. Börü gerçekten çok sağlam takım. Bakmayın farklı bittiğine. Biz oynatmadık. <laughs> Börü çok iyi takım. Biz oynatmadık ha.
Dayı bir şey söyleyeceğim.
Ben bunlarla oynamıştım.
Gerçekten işin gırgırını bırakalım.
Tamam.
Ayağınıza sağlık.
Evet.
Gerçekten çok beğendim.
Öyle mi?
Rakibi ezdiniz.
Tamam, bir daha gelme.
Ciddi söylüyorum.
Bir daha gelme.
Rakibi ezdiniz bildiğin.
Tamam, bir daha gelme. <laughs> Anlat hadi, anlat hadi.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Şimdi benim yokluğumda gerçekten.
Evet.
Nerede o?
Nerede o? Nerede o?
Nerede?
<laughs>
8 numara Hasan kardeşim.
Tamam.
Bütün rolümü üstlendi.
Şu hani 12 tane top kaybı yapan Hasan mı?
O kadar kaybettim lan.
O kadar kaybettin mi lan he?
Abla abi görmedin.
<laughs> Ne oldu?
Abla abi görmedin. Tercümanı yaptı gördün. Konuştu konuştu.
Benim
Dedim ki tamam yap yap konuş.
Tamam, maç sonu koyacağım onu.
yokluğumda gerçekten Hasan kardeşim idare etti.
İdare etti derken?
Hakikaten. Bak.
İdare etti derken niye kastediyor?
Maçın bir dakika bir dakika.
Senden iyi oynadı oğlum.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Bence daha iyiydi ya.
Ben
Bence daha iyiydi.
Söyle,
dinler misin?
Şey, vasatın üstü.
söyle.
Maçın dışında bizim Berkaygil'le konuşuyoruz, tamam mı?
Konuş abi. Evet.
Dedim ki bak kardeş, bir takımın içinde dedim herkes birbirinin rolünü üstlenirse dedim olmaz.
Ha.
Şimdi Dedim Muhsin orta sahada ne işi var? Hiç gerek yok.
Hı.
Bir top aldı baba kanattan. Adamı manyak etti.
Evet.
Döndü kaleci de salak etti. Aşıttırma attı.
Manyak etti, salak etti demeyelim çünkü sevdiğimiz bir takım Börü.
Şovunu yaptı. Ya vallahi Allah ben bir şey demiyorum ki adamın yaptığı işi söylüyorum.
Tamam anladım. Anladım. Onlar yanlış
Onun
Tamam mı?
anlayabilir.
şeyini söyle.
Ne?
Tamam.
Lal etti diyelim.
Tamam. Bir pozisyonda kardeşim Muhsin orta sahada.
Lal. Evet.
Dedim ki bak hammal hammallığını yapacak, şovcu şovunu yapacak. Muhsin hammal değil.
Hammal burada Reşo mu? Onu söyle sadece.
Dinle. Bak yok be aslan kardeşim.
<laughs> Reşo'nun bakışa bak.
Şimdi Muhsin hamal değil tamam mı kardeş? Muhsin şovcu adam.
Evet.
Muhsin ortadan çıktı baba ikinci yarı. Geldi sol kanada bir top aldı. Aldı baba karşısına rakibini. Lal etti. Kaleciyi de gitti kardeşim. Hemen baba bir topun dibine girdi.
Nihat Kahveci gibi konuşmuyor mu?
Kaleciyi de hakkını verdi, golünü attı aslan kardeşim.
Öyle mi? Nasıl?
Tebrik ediyorum.
Bir tebrik edecek 10 yıl geçti ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Kamera şey bitti ha. Şarj bitti ama.
Şarjı bitirdi anasını satayım ya.
Şaka yap.
Sen bir daha kimseyi tebrik etme.
Bir de Reşo röportaj yapacak.
Oğlum Reşo'nun aklını aldık.
Ama
Reşo'ya hamal dedi.
Reşo röportaj yapacak.
ben sana şunu söyleyeyim.
Reşo.
Reşo hamal dedi. Reşo'ya hamal dedi.
Ben sana şunu söyleyeyim. Şunu da eklemek istiyorum.
Ne?
Kemal kardeşimin bir üçüncü ayağın olduğuna yemin edebilirim.
Evet.
Ama kanıtlayamam. Ama kanıtlayamam.
Reşo. Reşo röportaj yapacak. Reşo evet.
Kanıtlanır aslında.
Adam bunu bir dinle.
Ne?
Bunu bir dinle. Evet, konuş evet.
Ne?
Evet konuş kardeşim.
Kendi takımım ve öncelik konuşamadım. <laughs>
Tamam hadi hadi öncelik konuş.
<laughs>
Abi ben lalım. Salakım konuşamıyorum.
Tamam hadi anlat.
Dur evet. Yok abi.
Gel buraya. Yakala onu.
Konuşamıyorum abi konuşamıyorum.
Penaltıyı kaçırıyorsun ama.
Abi Muhsin yüzünden yemin ederim.
Anasını kornele vurdu penaltıyı, kornele.
Dur gel gel tamam gel. Ben ne yaptım oğlum? Ben ne yaptım oğlum sana?
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Arkadaşlar lütfen bildirimleri açın. Son zamanlarda videolarımız izlenmiyor. Abone sayımız 200 bin ama 200 bin izlenmemeye başladık. Lütfen bildirimleri açalım. Lütfen beğenelim. Ve sizden bir ricam var. Lütfen videoları ilerletmeden izleyelim lütfen. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kemal dayıcım bak. Şurada birisi var.
Evet.
Lakabı Hayalet.
Hayalet.
Sana futbol dersi verdi yemin ederim. Nasıl savunma oynanır? İdris'e, sana, Ayhan'a.
O benim aslanım, sen biliyor musun?
Ben anlamam.
Ayağına sağlık oğlum.
<laughs>
Yalan söylüyor.
Yalan mı söylüyor? Bir dakika.
Niye yalan söylüyorsun?
Yalan söylüyor.
Niye?
Abi Kemal'ı tamam mı?
Kim yalan söylüyor, ben mi? He.
Benden iyi tanıyan bir tane adam yoktur. Yalan konuşuyor şu an.
Öyle mi? Kemal ne diyor? Adamı tebrik ederken yalan mı söylüyordu sence?
Evet yalan söylüyor.
Nerede? Nerede o?
Kardeş bahis koyarım.
Nerede o? Yalan söylüyormuşsun dayıcım.
Telefonum basarım oğlum.
Ben yalan söylemem. Bu önce evden izin alsın gelsin maça amına.
Oğlum gelmişim işte. Ayağım sakat kardeş. Ne? Ayağım sakat.
Doğru söylüyor.
Ayağım sakat kardeş.
Kemal haklı.
Kardeş benim şahidim var. Nerede?
Kemal abi nasıl?
Dur nerede?
Yalancı şahit.
Kardeşim ben konuşmuyorum, anlat. Dün benim başıma geldi.
Yan sanayisi kardeşim.
Tamam.
Yan sanayi.
Dublörünü getirmiş he.
Kendisi diyor ki bugünkü galibiyet için çok mutluymuş.
Bir alt modeli. Evet.
Oğlum bana tercümanlık yapma ki. Ben seni savunuyorum çakal.
Hocasından çok memnunmuş.
Hocası kim?
Evet abi.
Abbu diyor. Abdullah Akay. Hocası oğlum Abdullah Akay.
Reşit de çok mutluymuş.
Kaptan oğlum. Ben hoca değilim.
Ben başkanlarıyım.
<laughs> Reşo alt başkan.
As başkan.
Apo.
Antrenmanlara devam edecekmiş.
Benim 10 numara formam nerede?
Senin 10 numara forman evde.
Kardeş onu al askıya, bu takım bensiz oluyormuş, tamam mı?
Onu şey müzeye mi kaldırıyor?
Evet, müzeye kaldıralım.
Tamam, emekliye ayırdım 10 numarayı.
Baba mezarlıklar benim yerim asla dolmaz, yine adamların yeriyle dolu, boş ver.
Bundan sonra kimse...
Evet kardeşim.
Hakan Temel olmazsa ben oynarım.
Oy neler söylüyor Hasan ya.
Tabii ki canım.
Bir alt modeli.
Oğlum Hakan'ı sinirlendir. Seni de benden iyi tanıyan yok, sen sinirlendin bu lafa. <laughs> Yemin ederim sinirlendi.
Çok güzel bir maç oldu. Rakibin de bizim de ayağımıza sağlık. Özellikle kendi takımım. Böyle devam ederse şampiyonluğu büyük ihtimal bu sene biz oluruz.
Hasan.
Reşo Anatolia Klan'da olduğu için çok mutluymuş. Her maça böyle motive olacakmış. İnşallah devamı gelecek.
İnşallah.
Peki, tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.